Evet arkadaşlar, bugün bir dakika. Şöyle yapayım da. Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> yeni bir YouTuber'cuyum. Yarın yani on yedi on yedi sıfır sıfırda her gün yeni video gelecek. Evet. Bu arada Survivor'a başlayacağız. <clears throat> Bu arada sesim şey gelebilir. Hastayım biraz. Evet. Bugün video çekmeyeceğim. Bir böyle giriş yapacağım. Lütfen e, şey yapın. Bana işte ne yapın? Ne yapın? Like öyle şeyler yapın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu bildiğim bu bildiğimem yani sonra yarın on yedi sıfır sıfır video baş başlayacağız. Bay bay. Evet. Bir dakika sürdü lan. Görüşürüz. Pardon arkadaşlar. Pardon, çok özür diliyorum.